Bize yüzünde kahraman Türk milleti. Bazı üzüm sirkelerinin dibine çöker korkusu. Var olsun dünya yüzünde kahraman Türk ordusu. Söğüt dalından odun olmaz, her kızdan kadın olmaz. Her ananın doğurduğundan da pehlivan olmaz. Alta düşersen apış, üste çıkarsan paçak asnaktan yapış. Alta düştüm diye üzülme, üste çıktım diye sevinme. Vur sarmayı künteden at. Gönder Hazreti Peygamberimiz Muhammed Mustafa'ya salavat. Allah Allah illallah Muhammedur Resulullah. Söylediğimiz sözlere birkaç kelime ekleriz. İnşallah 1997 senesinde de Allah sağlık verirse tekrar hepinizi bekleriz. Alkışlarla diyelim maşallah.
Saygıdeğer seyircilerimiz, tarihi Kırkpınar 635. güreşlerimizde
Tüm pehlivanlar. Ödül töreni için Güreş Fakültesi'ne şeref tribününün önünde.